Altının akıbeti hangi emareden sonra o zirveye doğru koşacak?
Altın yakın vadede haber etkisiyle birlikte, gelişmelerle birlikte ne tarafa kırarsa o tarafa doğru gidecek. Onun için şimdilik yakın vadede açıkçası çok güçlü bir rally de beklemiyorum. Çok güçlü bir düşüş de beklemiyorum. Bence krediyle ev almak için en az 3-4 ay daha beklemek lazım. Yani kabaca sene sonuna kadar beklemek lazım. Çünkü çok yüksek faizler.
Gayrimenkul sertifikası fırsat mı?
Kısa vadede para biriktirip ev alamayacaklar için, tasarrufu güçlü olmayanlar için evet, bence bir fırsat.
Yılın son çeyreğinde yılbaşına kadar zirveye hangi yatırım aracını oturtursunuz? En yüksek puanı hangisine verirsiniz?
Evet, güzel soru. Yani yine risk profiline göre farklı cevap vereceğim. Orta ve yüksek riskler için bence hala TL varlıklar.
Bir geceden sabaha mı olur bu değişiklik Filiz Hanım?
Ben Türkiye'de açıkçası yakın vadede kur tarafında bir şok beklemiyorum. Yani bu şokun olması için çok büyük olayların olması lazım gerçekten.